Merhabalar. Bugün Meri'nin arkadaşı Sıla havuza gidecek. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Au, aşağı düştüm. <laughs> Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. Aa, Meri nerede? Onu gördünüz mü? Ay, yine düştüm. <laughs> Biraz. Meri, sen burada ne arıyorsun?
Bak.
Hoş geldin.
Bak.
Oo, bu makyaj malzemelerine bayıldım. Bu seti nereden aldın? Lütfen beni influencerla. Çünkü ben de böyle şeylere bayılırım.
Tamam.
Hemen gösterebilir misin?
Ama önde evime, önde havuza gidiyor.
Havuza mı giriyoruz? Ay evet arkadaşlar, havuz için çok heyecanlıyım.
Hadi.
Hadi havuza gidelim.
Ya babayını gider.
Ayakkabılarını da çıkaralım onun.
Gider.
Ben çıkarayım, tamam. Ay arkadaşlar, bugün Sıla ve Meri havuz partisinde ve şimdi...
Mamuk gördün mü? Mamuk.
Evet arkadaşlar, Meri'cim bana yardım eder misin?
Gel.
Havuza girmek istiyorum.
Tamam. Tik tik tik.
Barbie, Sıla ve Meri çok eğleniyorlar. Barbie Sıla şu anda yüzüyor. Sıla'cığım keyfin yerinde mi? Oo, uzun zamandır hep soğuk havalardaydım. Polonya'daydım biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün İzmir'e geldim tatile, birazcık deniz yüzü göreyim dedim. Oralar ne kadar soğuktu size anlatamam. Hatta bir arkadaşım bile oldu. Adı ne biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Ben söyleyeyim o zaman. Olaf sizlerle.
Aa!
Merhaba, bize bir yerlerden sesimi duydum. Ben geldim arkadaşlar, hem de Polonya'dan. Oha, sen de mi geldin Olaf? Hoş geldin. Demek Polonya çok soğuktu. Evet, çok soğuktu ve o kadar soğuktu ki biz bir gün Sıla'yla otururken şöyle dedik. Acaba tatile İzmir'e mi gitsek? Sonra Sıla dedi ki benim orada bir sürü arkadaşım var. Hadi gidelim dedi ve hemen Melih'i aradı ve biz de buraya geldik. Ben güneşi çok severim. Ay süper. Ama ya Olaf güneşte erirsen o zaman ne olacak? Hii, bunu hiç düşünmedik Meri. Olaf ya güneşte erirse?
Ama ben seviyorum güneşi.
Olaf mı diyor böyle güneşi seviyorum diye? Ay Olaf'cığım alemsin. Güneş de eminim seni çok seviyordur. Ama kardan vücudun her an eriyebilir.
Evet.
Zaten denize girmek ister misin?
Hakikaten.
Yani havuza, ama havuzda da eriyebilirsin. Bence sen burada birazcık şu kumda güneşlen. Hatta ne yapalım biliyor musun? Olaf'ı kuma gömelim. Evet, çok güzel olur. Hadi gel Olaf, seni kuma gömeceğiz.
Oo, tepeden güneş vuruyor. Şimdi ben zaten birazdan bu sıcağın altında eriyecekmişim gibi hissediyorum. Burası bana çok iyi geldi. Aa, şimdi ben birazcık burada öğle uykusu yapayım. Tamam, Olaf uyudu arkadaşlar. Sessiz olun. Mericim ne yapıyorsun? Biraz sessiz olsana, Olaf uyuyacak. Hadi Barbie de uyudu. Barbie Sıla'yı da çıkar oradan şezlonguna koy. Hatta havlusunu da al. Onlar biraz öğle uykusuna uyusunlar.
Ayağım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar sessiz olun. Bizim çocuklar uyudu tabii. Yol yorgunular normal. <gasps> Meri! Olaf gitmiş. Olaf erimiş. İnanamıyorum. Olaf'tan geriye sadece pamuk kalmış. Ne yapacağız? Olaf'ı nasıl geri getireceğiz?
Evet.
Hemen soğuğa ihtiyacımız var.
Aha, aklıma bir şey geldi.
Ne yapalım? Üfleyelim mi? Soğuk yapalım burayı. Rüzgar falan çıksın. Hemen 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 Olaf geri gelsin Meri. Çabuk bir şey düşün.
Evet, kurt.
Hadi Meri üfle üfle. Belki Olaf tekrardan donar ve tekrardan kardan adamı.
Boguş boguş.
Yok olmadı Mericim ya. Olaf'cığım nereye gittin? Eridi hep. Of çok üzgünüm. Hemen Sıla'yı uyandır. Olaf'ın eridiğini söyleyelim.
Dünya. Efendim, ablam gitti, tamam gidelim birlikte.
Hadi gel bak. Aa, inanamıyorum. Olaf erimiş. Olaf'ın güneşte eriyeceğini size söylemedim mi ben? Ah akılsız kafam, neler yaptım. Arkadaşlar çok üzgünüm ama Olaf'ı getirmek için hep beraber üfleyelim ve rüzgar çıkaralım. Ne dersiniz? Olur. Değil mi Meri?
Hayır.
Hadi sen, ben ve Sıla üfleyip Olaf'ı geri getirmeye çalışalım.
Aa, dünyanın dişi var, o getireyim.
Sıla'nın güçleri mi var? Nasıl güçleri var?
Hemen ne yiyeyim hemen.
Hadi deneyelim.
Boguş boguş yapmayın. Ben yapma.
Üfle üfle üfle.
Boguş boguş. Abi gagara.
Aa, Olaf geri geldi. Yaşasın Olaf'cığım ya. Sen gittin diye biz çok üzüldük. Arkadaşlar öyle bir eridim ki, öyle bir sıcaktı ki. Yani gerçekten sıcaktan eridim. Bu İzmir ne kadar sıcakmış. Sıla hadi biz Polonya'ya geri dönelim. Meli de arkadaşlarıyla oynasın. Yoksa ben burada daha çok donacağım.
Yok yok.
Nasıl yok? Ama Olaf bir daha mı donsun istiyor? Ay, erisin istiyorsun Meri'ciğim.
Evet.
Arkadaşlar Meli galiba beni sevmedi. Sevmediği için de benim erimemi istiyor. Ben istemiyorum ama. Hala o karlar benim, onları alabilir miyim? Onlar benim parçalalım.
Yok.
Onlar benim parçalalım Meli. Onları bana geliver.
Ay Mericim gene yaramazlık yapıyorsun biliyorum ama Olaf'ı gölge bir yere koyalım. Bari şemsiyeyi Olaf'a çevirelim de güneş gelmesin Olaf'a. Hah, böyle iyi oldun değil mi Olaf'cığım? Sen de kollarını sıva, hep ıslandı kolların Meri, hiç dikkat etmiyorsun kendine. Sıla'cığım iyi misin? Düşmüşsün kalmışsın oraya. Kalk da üstünü giydirelim senin. Kalk kalk şu Sıla'nın üstünü giydir bakalım.
<coughs>
Şu havlusu nerede? Havlusunu al bir Sıla'ya sar.
Yok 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 yok.
Nerede yok? Şurada havlusu, ben görebiliyorum.
Yok burada değil.
Zaten böreğini de yememişsin Mericim ya.
Yok.
Sen çok yaramaz bir kız oldun. Olaf da zaten eski haline geldi. Artık her şey yoluna girdi arkadaşlar. Ben çok korktum Olaf gidince yani dedim ki güneşten Olaf'ı erittiysek nasıl geri getireceğiz? Ama neyse ki üfleye üfleye getirdik değil mi Meri? İyi oldu.
Şimdi ne oynuyor?
Bitti mi oyunumuz? Tamam o zaman. Hoşçakalın. Bu oyunumuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Bitmedi, bitmedi. Bitmedi yakar.
Tamam, bu oyun bitiyor. Başka bir oyuna geçiyoruz.
Ne?
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bizi seviyorsanız videoya like atıp kanala mutlaka abone olun.
Evet.
Hadi bay bay.
Tamam.